Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Akın. Bugün sizlerle birlikte The Lord of the Rings Battle of Middle-earth 2 oynayacağız. Gri Limanlar map'inde oynayacağız. Bu sefer kötü ırktan alacağım. Şu 3 tane kötü ırk var. Isengard, Mordor, Goblin. Isengard'ların zırhı falan var böyle. Biraz daha zırhlı piyadeleri var. Mordor çok fazla, çok çeşitli birlikler çıkartabiliyor. Goblin de Goblin işte, yani pek bir şey yok onda. Mordor oynayalım. Hem bir sürü birim görürüz. Takımlar herkes tek olsun. Bir şöyle şu köşede başlayalım. Normalde bu şu an orta botlarda oynamam lazım ama bir tane zor bot koyup ona biraz handikap verelim. Çünkü ortada olacağı için biraz zorlanacak. Böyle başlayalım. Elfler ve insanlara karşı biz burada olacağız. Elfler yani zor olanlar ortada olacak. Bunlar da burada olacak. Gemi falan da var da şu an gemileri kullanmayı düşünmüyorum. Haritayı daha önce oynadım. 3 tane objektif var ama tam o haritanın ortasında olduğu için zor ırk daha yakın. Objektifler arası ek kaynak yapıp bizim elimize verebilir. Biz gene de kazanacağımızı düşünüyorum yani. Bakalım neler olacak. Ben burada kendime özel bir uruk karakteri oluşturdum. Bayağı zırh mırh koydum içine. Onu da çıkartırız, bakalım neler olacak. Şimdi oyunu hemen başlar başlamaz hemen hızlı bir şekilde şunu %100 yapacak şekilde şey koyuyorum.
Fix that attitude of yours. Build! The eye is watching us.
Kaynak elde etme yeri. Hemen bir tane bunda oduncu var. Oduncu da kuralım. Normalde ikinci olarak şey kuruyorum ama birim çıkartma yeri kuruyorum ama kötü ırklarda o şey var.
Make yourself useful.
Fazladan kaynak için oduncu grubu var. Oduncu grup fazladan kaynak elde edebiliyoruz. Onu kuruyoruz. Güçlerden ne açalım? Kötü ırk güçlerde genelde bunlar var. Ben gene saldırı gücü açacağım. Aslında şey kirli toprak böyle bir arazi büyükçe yuvarlak bir alan ya da bunu açıp bunu göstereyim size. Şöyle büyük kocaman bir alanı kendi alanınız yapıyorsunuz böyle.
That one's finished.
Çürütüyorsunuz.
Ready.
Orada daha rahat şey çıkartıyorsunuz.
You know what to do.
Hemen birim çıkartma yeri yapalım. Haritayı biraz gezelim. Şöyle sol alttan haritaya bakabilirsiniz. Düşman ırk burada doğuyor. Hemen yanında bir, şurada bir tane bina var. 1, 2. Hemen biraz da aşağıda üçüncü bir tane kaynak binası var. Bunları ele geçirirse iyi kaynak elde eder. Yani limanlar var da limanlar pek bir iş yapmıyor. Burada da üçüncü ırkımız da bu sağ altta bulunuyor.
We're done with this one. You'll do what you're told.
Madem senin işin bitti, şuraya bir tane daha şey kur.
Make yourself useful.
Şey açılabilir. Hüküm yeri açılabilir. Bu ne yapıyordu? Kahraman ücretini azaltıyordu. Hemen kale geliştirmesinde. Ama biz ilk önce biraz birkaç tane birim çıkartalım. Sonra ilk iş Akın'ı çağırmak olacak tabii ki. Bundan bayağı bir birim çeşitliliği var.
We're finished digging the orc pit.
Bakın gördüğünüz gibi.
Fix that attitude of yours.
Hemen ork savaşçısı çıkartalım.
The work never ends here.
Birim çeşitli dediğim gibi çok fazla. Bir de şu yanlış anlamadım, bu Sauron değil.
Another building all finished up.
Bu onun yaveri 5000 gold bayağı pahalı o da.
The eye is watching us.
Kaynak binası kurmaya devam.
Get pushing.
You know what to do.
Bir bina daha çıkmamış, çıkmak üzere.
You'll do what you're told.
Kaynak binası kuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritayı kaynak binası yani dolduracağız.
Come on.
O sırada birim geldikçe çıkartın. Şöyle şunları da
Pay attention.
şöyle şey yaparsanız.
Keep your tools ready.
Şimdi şu bir tane daha kaynak binası gelmek üzere. Gelmedi, para gelmiyor. Şu yolunuzun üzerinde Zorluk'a doğru giderken bir tane şey var. Kamp var. O kampı temizlersek iyi para veriyor.
That one's finished. Build.
Göstereceğim onu da.
Fix that attitude of yours.
Kamplar genelde her map'te var. Birim çıkartmaya devam.
New horde of orcs. Keep going. Over here. I know, I know.
Kaynak şurada bir yerde olacak, böyle troll koruyor orayı. Onları genelde şey çıkarttıktan sonra saldırıya geçeceğiz zaten.
The building is ready for master.
Kahraman çıkarttıktan sonra. Kahraman çok rahat alıyor kaynakları.
The work never ends here.
Piyadeleri falan yollamayın, aman ölürler. Zaten ırkın piyadeleri güçsüz biraz.
You know what to do.
Şöyle şuraya bir tane daha kaynak binası. Oh, çıkıyor şeyler.
Come on!
Şu güç neymiş? Kana susamış. Kendi dostuna yeme emri vererek saldırı tecrübesi kazanmasını sağla. Gerek yok ya. Sayı bizim için şu an daha önemli zaten oyun başı. Seviye attıkça özellik özellik geliyor herhalde. Ha aynen, bayrak taşıyıcı falan geliyor seviye atladıkça.
Another building all finished up. That one's finished.
Ama şu an için gerek yok.
Make yourself useful. You'll do what you're told.
Şimdi şey kuracağız. Ne kuracağız?
Get pushing.
Okçu kur değil. Hadrim Sarayı kuracağız ama ondan önce bir tane okçu birliği çıkartmamız lazım.
Take your tools ready.
Hadrim Sarayı'ndan da mızraklı çıkıyor. Bir de Hadrim okçuları çıkıyor. Başka ne binası var? Troll kafesinden troll savaşçıları falan filan çıkıyor. Kuşatma silahlarından kuşatma silahları. Zaten Mumakilerinden de o şey çıkıyor. Nedir onun adı ya? Var ya buz devrinde bir tane mamut. Büyük mamut çıkıyor. Bir tane kaynak binası kuralım. Hadrim Sarayı'nı da kuralım ya da.
You know what to do.
Gördüğünüz gibi düşmanımız bu taraftan geleceği için
Another building all finished up.
bu tarafa doğru kurdum.
There will be no slacking here.
We've been waiting on you, archers.
Make yourself useful.
Şöyle şunu şuraya yerleştireyim.
Get moving. Be ready. Get ready to fight. Get out of the way. Get going. It's a wild cave troll.
Aman o cave troll'e karışmayın da güçlü baya.
We put up the Haradrim Palace.
Onu mızrakla çıkartalım.
The work never ends here. You know what to do.
Bizim orada ikinci işçi nerede ya? Ne işle uğraşıyor o? Şu an bulamıyorum kendini. Ha şurada ev yapıyormuş.
That one's finished. Your tools ready. Build!
Şimdi her şeyi kurduk neredeyse. Şimdi şey bekleyeceğiz. Kahraman bekleyeceğiz.
We're done with this one.
Kahraman geldikten sonra artık saldırmaya başlarız yavaştan.
Get your bows.
Biz ya şu an bize saldırmıyor Zorbot. Yani muhtemelen şu iki bot birbirine saldırıyor.
Hurry up. The Easterlings are here.
Biz o yüzden şunu alalım ya.
Another building all finished up.
En fazladan bu binayı şunu öldürüyorsunuz.
They're attacking us.
Bu bina yıkılıyor. Sonra yeniden doğuyor. Bir kez daha yıktıktan sonra para geliyor.
Attack! We've been waiting on you, archers.
Şu an troll büyüklerin eline veriyor ama ölmek üzere. 2000 gold'umuz olduğunda şey çağıracağız. Akın Elf'i çağıracağız. Akın Elf diyorum.
Come, Easterlings.
Akın Uruk'u çağıracağız.
Here. We're almost finished with these.
Şu an troll öldü. Ölürken bile hasar veriyor kendileri.
Men of the East.
Şu bina yıkılacak. Sonra döküntü haline gelecek.
Soldiers.
Bina döküntü haline geldikten sonra eğer yeterli süre verilirse tekrar doğuyor bina kendi kendine.
Overthrow them. Men of the East. The enemy. Move together. Attack them. Let us attack.
Şöyle şu işçi yalnız gitmesin.
This way.
Şimdi şunlardan rush yapalım. Akın Elf çağıralım ama Akın Elf tekrar. Nazgul'da çağırırız bir tane. Nazgul'lar da bayağı iyi.
Spears ready.
Nazgul böyle bir tane birliğe saldırınca saldırı verme oranlarını düşürüyor.
This way. March. Come forward. Now, move. March. Stay in formation. What's this?
Zorbot. Heh, kalesi burada.
March. Some sort of fortress. Is that them? Is that the enemy?
Şöyle şuraya kendi zırh kazanalım.
This way. We conquer.
Okçularınız binalar boşuna saldırmayın. Zaten çok az hasar vuruyorlar. Okçularınızı şöyle birbirinin yakınına dizin yeter.
I'm giving the orders around here now.
Akın Elf de çağır. Akın Elf'in süper... Akın Elf diyorum hala ya. Akın Uruk'un süper güçleri var. Göreceksiniz. Kuşatma silahları falan da kuralım şöyle. Bir tık daha ilerleyebiliriz. Şöyle kurabiliyor muyuz? Kurulmuyor burası. Neden kurulmuyor?
You know what to do.
Çünkü burası yokuş. Normalde gözükmüyor tepeden ama.
It's an attack! Push them back. Push forward through them.
Don't get in my way. Who said that?
Bir level atlama sesi geldi ama. Aa, Zorbot buralara el geçirmemiş. Güzel. Bu arada Zorbot niye bize hiç karşılık vermiyor?
Be ready! And Nazgul's with us.
Allah Allah.
That one's finished. They're attacking us.
Nazgul da geldi.
The Easterlings are here.
Biz şu an bayağı domine ettik yani. Hiç daha döndüremez buradan itibaren.
We've spotted the enemy. Get your bows.
Akın Elf zaten hayvan gibi. Bakın destek çağrı diye bir gücü var. Çok güzel. Çağıralım desteği.
Kill!
Level atladıkça falan bu destek çağrı gücü troll mrol çağırıyor. Efsane oluyor.
Clear them out.
Şu an bayağı yani bitti bunların işi. Hiç üzülemezler.
Bearing up
Bunlar 2 level oldular.
Attention!
Nazgul da geldi. Yok yok, bunlar bitti zaten.
It's them! Men of the East!
Bir tane işçi bulup şimdi Mimaklı yeri kuralım.
So, make yourself useful.
Bu sırada şu birimlerin yerini geliştirelim.
Go
Mümkün değil çeviremezler buradan da.
Enemy has been crushed. We've expanded the orc.
Zor kaybetti. Niye karşılık vermedi anlamıyorum. Bunlar elf birlikleri mi? Yok, bunlar insan birlikleri. Bunlar öteki botun, aşağıdaki botun birlikleri.
Spill their blood!
Come, Easterlings! They're on us over here too!
I'll take them out myself.
The enemy is on us!
O adamlar ne yapıyor bilmiyorum ama şu an <laughs> bana level kastırdılar. Güzel bir şey.
We've expanded the Haradrim Palace! They're ransacking the builder cart! Nazgul has been slain!
Put the Mûmakil in this airplane. They're attacking the camp.
He's watching us. We are yours to it's an attack!
Ya üf.
You know what to do! They picked up the ring!
Adamlar arka saflara gönderdi. O ring şeyde düştü. Lanet olsun. Ring şurada düştü. Bu ringi alınca biz şey çağırıyoruz. Sauron çağırıyoruz da çok güçlü Sauron.
Go then!
Hadi Akın Elf. Hadi Akın Elf diyorum yine bu adama. Hadi Akın Ork.
The Easterlings are here!
No resting!
Listen up, archers. Over here. Ah, a new horde of orcs.
Easterlings, rise up! Keep ranks! They're attacking our resources! The enemy has the ring! Build! We fight for Mordor! Break them for Sauron!
Listen here, scum. Don't get in my way.
There they are!
Biz şu Akın Ork'u yardırtalım.
Come, Easterlings!
Öteki şunlarını da şunları ele geçirelim.
An offering to Sauron!
Bak. Aşağıdaki bot ele geçirilmiş mesela.
Get your bows.
Şunu da geçirelim. Bu kaynakları ele geçirdikten sonra zaten çok kolay iş.
The enemy!
We fight for Mordor!
Put the Mumakil in this ear.
Ama şu an saldırı alanımız dar olduğu için biraz sıkıntı. Hemen vahşi yaratık öfkesine bastık.
We've expanded the Haradrim Palace!
Zırhımız kazanıyor falan. Bunlara bitecektir.
Come, Easterlings!
Buraya da ele geçirdik.
We have the building here! Prepare for war!
Nobody survives!
O 10 level olduk. 10 level'da hemen şunu açalım. Barikatı açalım. Böyle okçu kulesi kuruyor. Efsane bir şey. Ama görüşümüz olması lazım kuracağımız yere.
Attacking over here.
Şuraya kurabiliyor muyuz? Burası çok dar kurmak için.
Easterlings, rise up!
Step on them!
Akın sen gel. Koş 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 koş. Şuradan bir görüş al hemen.
Move! Not fast enough!
Men of the East!
We're finished digging the orc pit.
Şurada adam basalım.
Break them!
They're attacking us!
Who said that?
Come, Easterlings! Enemies of Sauron!
Ah, a new horde of orcs.
The Easterlings are here!
Bizim birlikler nerede ya? Şurayı bir yere atlı öldürsünler diye gönderdik ama. Şey çağıralım ya şu. Uçanlardan çağıralım. Uçanlar bayağı güçlü.
Step on them!
They're attacking over here!
No stragglers! No resting! No stragglers!
Is that them? Is that the enemy?
No resting!
O 5 level olduk gene. Şunu beklesek mi acaba? Şu bayağı güzel efektleri <laughs> ama 15 şey gerekiyor. Saldırı gücü mü alsak? Saldırı gücünü alalım, ondan sonra alırız ya. Aynen.
Ah, a new horde of orcs.
There will be no slacking here! Get going! Make yourself useful for the task!
More Haradrim have just arrived.
Yalnız Akın ölmek üzere. Bu ateş bombası şey, bir tane bir tane atıyorsunuz alev alıyor falan, kendi kendine canı gidiyor.
You do what I say.
Güzel bir şey bayağı.
Hurry! Move it!
Oo şeyleri var, mancınıkları var. Saldır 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 saldır. Aman aman aman.
We've been waiting on you, archers.
Come, Easterlings!
Ah, a new horde of orcs.
Break them! Skin them!
O şey gelmiş, bu kim?
They're attacking over here!
Bunun adı neydi ya? Bir şeyin kralıydı ama <laughs> neydi? Bakın sol altta haritanın sağında tipi çıktı.
The Nazgul is here on his fine steed.
Zalim yaratık bak. Uça uça şimdi gidecek. Efsane bir şey bu.
Soldiers, now move!
What are you waiting?
What else is there to build?
Şey yapalım ya, zırh yeri yapmayı unuttuk bak, şimdi aklıma geldi. Ben diyorum niye sabahtan beri yeniliyoruz.
You know what to do.
Şunu araştıralım.
It's them! They're attacking!
Step on them!
Akın öldü mü? Akın ölemez.
Out of the way!
Ölemiyor. Akın gitsin şurada biraz canını doldursun.
Resting!
Geri çekelim Akın'ı.
We put up the Haradrim Palace.
Zalim yaratığa bak, uça uça geliyor, ne güzel.
We must crush the West. This way.
Şey kuruldu mu taverna? Yok, daha kurulmamış.
Ah, a new horde of orcs.
Get ready for fighting. Down! The Easterlings are here. We cannot command any more troops of yours.
Make yourself useful.
Ya gene mi mancınık? Hadi zalim yaratık. Oğlum bu zalim yaratık okçulara karşı çok güçsüz ama efsane güçlü o tek birimlere karşı.
You do what I say.
What's in this new tavern? The banner carriers are here.
Who said that?
Şunu şu kaleye yaklaştırmayın, çok vuruyor kale buna.
Easterlings, rise up!
They're attacking us!
Don't get in my way.
We're finished digging the old pit.
Şu an bayağı bayağı yenildik ama.
They killed the Nazgul!
Ya zalim yaratık nasıl ölür? Ne koyalım?
More Haradrim
Sen daha zalim yaratık. Çağır baba, hepsini ne var ne yok çağır ya, çağır. Şu an bayağı hızlı doluyor şey. Şey bekleyin, Witcher bekleyin. Witcher geldiği anda kazanacağız. Hadi bakalım.
Clear them out!
Şu Witcher dediğim şu. Adı ne? Ya V-Rim gibi bir şey işte bu solucan gibi bir şey böyle alttan çıkıyor falan. <laughs> Ben görürsünüz efsane güzel efektleri var onda. Ben bu efsane efektini çok kullandım ama.
Take your tools ready. Build!
Akın sen neredesin Akın? Ne yapıyorsun? Destek çağır.
Get ready for fighting us! The Easterlings are here!
Step on them!
We're done! The mouth of Sauron is here!
Their insolence will not go unpunished.
Help me, you worthless scum!
We've been waiting on you, archers. Spears ready! It's them! They're attacking! Get away from the fire! Easterlings, rise up!
Şöyle şunları da yollayalım.
Spears ready!
O saldırı gücü gelmiş. Saldırı gücü. Saldırın la. Kalesini neredeyse yıktık. Çok az kalmış. Şu dövüyor bayağı. Ayıcık.
Quick! Take the ring back to the fortress!
That one!
The Nazgul's with us!
Şöyle tüm kahramanı seç butonuna tıklayın. Çağırın babalar. Gelin diyeyim buraya. Akın ölme Akın. Neredesin Akın? Akın ölüyormuş az daha. Zor kurtarmışız bak. Abi biz yüzüğü almışız. Şu iki birim yüzüğü almış. Oğlum koş yüzüğü götür lan.
Take it quickly!
Sauron'u çağırırız belki. Alamadık. Bunlar aldı. Bunları öldürün. Yüzük çok önemli. Oyun bitti de zaten. Yüzüğü de göstermiş olsaydık güzel olurdu. Sauron inanılmaz güçlü ya.
Men of the East.
Bizim birlikler nerede?
The Nazgul has arrived on his fell beast.
Geliyorlar.
The enemy! Prepare for war. Break them for sorrow. Presence be known. Their insolence will not go unpunished.
Hah, 15 level olduk, şunu çağıralım. Yalnız bu bizim dostlarımıza da zarar veriyor. Şöyle şuradan çıkartırsak. Oğlum kaçın lan. Kaçın kaçın. Uzaklaşın, o çok güçlü. Bak bak şunun tipe bak. Of, yanayım yanayım ateşlerde yanayım durumu var şu an. Karşı takımda. Kazandık aynen. <laughs> Şu efsane güçlü bir şey ya. Çok da güzel efektleri var böyle yerin altından çıkma efekti falan filan. Neyse bu maçı da kazandık. Bu sefer size daha çok anlatmaya değil de şey oynadım. Hani nasıl düşündüğümü oynadım. Bir dahakine de zor botlarla oynarız. Tabi bu sefer orta botlarla oynadık. Şu zor da saymıyorum çünkü onu handikaplardık bayağı. Gelişemedi. Hani öldü direkt. Bir yandan biz saldırdık, bir yandan şeyler bizi rahatsız edince. Ortada kalmak kötü. 20 dakika olmuş zaten. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda umarım Sauron falan çağırabiliriz veya iyilerin karakteri olan neydi bir tane fırtına yaratan kadın vardı. Adını unuttum, onu çağırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.